Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Size bugün büyük ve güçlü bir ülkenin onurlu olması gereken bir devlet başkanının neleri yapmaması gerektiğinden kısaca söz edeceğim. Mesela büyük ve güçlü bir devletin onurlu olması gereken bir devlet başkanı bir başka ülkenin kendi ülkesine yaptırım uygulayacağını duyduğunda sakin, olgun, hoşgörülü ve tahammüllü davranır. Sadece gülümser. Ama o ülkenin devlet başkanı için ya ben hastalandığımda beni ziyarete gelmişti, böyle bir şeyi nasıl yapar diyecek kadar ezik davranmaz. Hayır. Onurlu insanlar kendini ezdirmeyen ama başkalarını da ezmeyen insanlardır. Onurlu insanlar kendilerinden daha güçlü olduğunu bildikleri kişilerin veya kurumların veya ülkelerin karşısında dik durmayı başarabilen, ezilmeyi asla kabul etmeyen insanlardır. Onursuz, karaktersiz, ezik, kişiliksiz kişiler ya da devlet insanları ise güçlü insanların karşısında, güçlü devlet adamlarının karşısında ezik ve büzüktürler. Ama kendilerinden güçsüz olarak gördükleri ya da ne bileyim arkasına eğer devleti de almışlarsa bu aşağılık kişiler, o ezik ruhlarını tatmin etmek için devletin gücünü, devletin gücünden asla yararlanamayan o düzgün insanlar üzerinde kullanırlar. Onları ezerler, ezmeye çalışırlar. Bazen becerirler, bazen bu becerileri kısa süreli olur. Daha sonra ezdikleri insanların karşısında özür dilerler, yalvarırlar, aşağılaşırlar. Ama işte ben işte şöyleydi de böyleydi de biz seninle bir zamanlar kahve içmiştik de sen bana, ben sana kahve ısmarlamıştım da falan yaparlar. Çünkü bunlar karaktersiz pislik insanlardır. Bunları niye anlatıyorum? Siyaset yapmaya niyetlenirseniz sakın ola az önce verdiğim bu örnekteki devlet adamları ya da devlet adamcıkları gibi olmayın lütfen. Karakterli olun. Onurunuzdan taviz vermeyin. Ufacık iltifatlarla sakın ola övünmeyin. Güçlü bir ülkenin güçlü bir devlet başkanı, tabii ki onurlu olması gereken bir devlet başkanı, bir başka ülkenin devlet başkanının kendisiyle ilgili daha bir zamanlar ettiği iltifatı bütün dünya aleme, çevresine, eşine, dostuna, yakınlarına söyleyerek benim için demişti ki ben onu çok seviyorum. O benim çok iyi dostum Lafını sahi zannetmez. Çünkü bilir ki karşısındakinin devlet adamıysa karşısındaki ya da büyük bir şirketin temsilcisi ise ve kendisinden ya da yönettiği şirketten ya da yönettiği ülkeden bir çıkarı varsa sadece ve sadece siyasi ya da ticari bir roldür. Başka hiçbir şey değildir. Devlet adamları bir başka devlet adamını sevmezler. Çıkarları varsa severmiş gibi yaparlar. Devlet insanları, devlet adamları bir başka ülkenin devlet adamlarından benim çok yakın dostumdur diye söz ediyorlarsa bilin ki o devlet adamının boynuna yem torbası asmışlardır. Devlet adamı başına o anda gelenlerin farkında değildir, yemini yemektedir sadece. Ne yazık ki böyledir canlarım. Eğer bir ülkeyi yönetmeye talipseniz, bu ülke hangi ülke olursa olsun, günümüz dünyasında küreselleşmenin hakim olduğu bu çağda aidiyetle bağlı olduğunuz bir milleti ille de yöneteceksiniz diye bir şey yok. Almanya'da Alman halkını yöneten ya da kanunlarını yapan parlamentoda o kadar çok Türk var, Boşnak var, Sırp var, Hırvat var, İngiliz var, Fransız var, başka ülkelerden de pek çok insan var. Çağımız şu ırkın, şu dinin, şu mezhebin çağı değil. Çağımız insanın çağı. Sakın ola dininizle övünmeyin. Sakın ola ırkınızla, mezhebinizle övünmeyin. Sakın ola tarikatınıza güvenmeyin. Bunlar hepsi 21. yüzyılın birinci çeyreğinin bitmek üzere olduğu bu günlerde, bu çağda boş şeylerdir. Siz önce insan olun. Herkese de insan olarak yaklaşın. Siz nasıl kendinizin insan olarak kabul edilmesini istiyorsanız, siz de başkalarını dinine, rengine, diline, ırkına bakmadan insan olarak kabul edin. Eğer bir ülkenin bir gün cumhurbaşkanı, devlet başkanı, başbakanı ya da bakanlarından biri olursanız sakın ola size oy vermeyenlere tepeden bakmayın. Sakın ola siyasi rakiplerinize iftira atmayın. Sakın ola siyasi rakiplerinizi yalan, uyduruk, düzmece söylemlerle halkın gözünden düşürmeye çalışmayın. Elinizde belge varsa konuşun, elinizde belgeniz yoksa susun.
Çünkü devlet hayatlarında da, iş hayatlarında da, daha doğrusu hukukta resmi geçerli belgeler konuşur. Ağızdan her şey çıkabilir. İnsan ağzıyla, diliyle herkese her türlü iftirayı atabilir. Ama eğer attığınız gerçekten iftira ise, yani elinizde bir belge yoksa sakın yapmayın. Sakın. İğrenç birisi olursunuz. Aman bu benim sizlere naçizane tavsiyem canlarım. Mesela belediyelerden örnek vereyim şimdi izin verirseniz size. Bazı belediyelerde o belediyeleri, o büyükşehir belediyelerini 25 yıl kesintisiz yönetenlerin hırsızlıkları, namussuzlukları, yolsuzlukları, arsızlıkları, yağmaları tek tek belgeleniyor. Hayır, belediyeler belgelendirmiyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yüce yargı kurumlarından biri olan Sayıştay müfettişleri belgelendiriyor. Onlar hepsi yeminli insanlar. Görevlerini sadece ve sadece millet adına, yani denetim görevlerini millet adına ya da milletin yararına, devlet için yapacaklarına namusları, şerefleri, haysiyetleri, onurları üzerine yemin etmiş insanlar. Yani onlar ben tarafsız kalacağıma namusum ve şerefim üzerine yemin ediyorum deyip taraf olan haysiyetsizlerden değiller. Hayır, asla. Onlar ettikleri yemine bağlı kalan şerefli devlet bürokratları, devlet maliyecileri, hukukçularıdır. Evet, Sayıştay raporları çok değerlidir. Ama ne yazık ki ülkede yayından sorumlu ve bazı hırsızlar tarafından oluşturulmuş bir kurum var. İsmi önemli değil hangi kurum olduğu. Çok da önemli değil. Siz ona kendiniz de bir isim bulabilirsiniz. O kurum, o içinde çok az sayıda dürüst namuslu insanın da bulunduğu o hırsızlar tarafından oluşturulan kurum Sayıştay raporlarının yayınlanmasına yasak getiriyor. Yok, RTÜK demiyorum canım. RTÜK öyle bir kurum değil. RTÜK neden sorumlu bilmiyorum. RTÜK galiba sadece kendilerine hakaret etmediği halde bu bana hakaret etti deyip mahkemeye koşmaktan sorumlu değil mi canlarım? Hayır, onlar televizyonlarla falan öyle yasak falan getirmezler. Ben o şerefsizlerden oluşan bir kurum var Türkiye'de. O kurumdan söz ediyorum. O çok ilgileniyor böyle şeylerle. Sayıştay raporlarının yayınlanmasını o şerefsizlerin, çoğunluğu şerefsizlerden oluşan kurum yasaklıyor. RTÜK öyle yasak koymaz tabii ki. Niye koysun? RTÜK'tekiler şerefli insanlar, haysiyetli, onurlu insanlar. Hepsi tabii ki.
Değil mi canlarım? Aman ha, sakın aklınızdan RTÜK'ü geçirmeyin. Ben RTÜK'le ilgili olumsuz bir şey bu konuşmamda söyleyemem. Ha başka bir konuşmada belki söyleyebilirim. Ama bu konuşmamda RTÜK'le ilgili olumsuz tek kelime edemem canlarım benim. Çünkü onlar televizyonlara, radyolara, YouTube'lara falan karışamazlar. Aa, haddimize mi derler hatta. Değil mi canlarım benim, güzellerim benim? Onu bir defa söyleyeyim de yanlış anlamayasınız yani. Şimdi canlarım, bugün yaklaşık kimisi 18 aylık, kimisi 19 aylık belediye başkanlığı yapan büyükşehir belediye başkanları var. Haklarında bir tek yolsuzluk iddiası bile yok. Dedikodu bile yok. Evet, yolsuzluk yok, dedikodu bile yok. İşte bu belediyeler ama 25 sene onların kendi, şu anda son 18-19 aydır yönettikleri belediyeleri kendilerinden önce yöneten belediyelerin hırsızlarını isimleriyle yaptıkları suçlarla bütün dünya kamuoyuna duyuruyorlar artık. Ya ne güzel öğreniyoruz. Bizi kim soymuş, nasıl soymuş, ne kadar soymuş. Ama belediyeler bunu yapınca hemen birileri çıkıyor, çamur atmaya başlıyor. İftira atmaya başlıyor. Belge ne belgesi? Belge falan yok ya. Onların dili çamur makinesi. Onların dili asbest kaplı. Onların dili asfalt. Asfalt üretim merkezi. Kapkara kapkara çanalar. O kadar. Ama yapışmaz. Temiz insan üzerine hiçbir şey yapışmaz. Çünkü bir tek delil yok. Hani dersiniz ki bilir kişiler hırsızlık raporu hazırlamışlar. Hayır. Hazırladığı hırsızlık raporları değil. Devletimizin yüce Sayıştay'ının yüce ve namuslu ve dürüst ve şerefli ve ahlaklı, ettikleri yemine sadık kalan uzmanlarının hazırladığı raporlar. Aman Allah'ım ya Rabbim. Foseptik çukuru, foseptik çukuru. Kendileri foseptik çukurunda gırtlağa kadar boka batmış olanlar için diyorlar ki temizlenmelisiniz. Kendileri İslamcı vakıflardaki Kur'an kurslarında o küçücük erkek ve kız çocuklarının ırzına geçen Kur'an kursu hocalarını savunurken, bir kerecikten bir şey olmaz derken ve efendim adamın biri çıkmış çocukların ırzına geçmiş ya da tecavüz etmiş, tecavüze yeltenmiş, siz bütün bir vakfı suçluyorsunuz. Ya da bütün bir İslam dinini ya da ne bileyim işte bir partiyi suçluyorsunuz diyerek bağırırlar, çağırırlar. Kendileri Yani kendilerinden olanların yaptığı tacizleri savunurlar bile. Ama olduğundan bile emin olmadıkları bir kişi bir edepsizlik, bir hayasızlık, bir şerefsizlik, bir sapıklık yapınca bütün suçlarlar. İçlerinden 1000 tane hırsız çıkar, milyon tane hırsız çıkar. Bunları devletin emniyeti, polisi, savcısı, yargıcı suçüstü yakalar. Suçüstü, suçüstü. Herkes suçun işlendiğini görür ama bu görüntüler yasaya aykırı alındı diyerek polisleri suçlarlar. Evet, kendilerini hırsız diyen muhalefeti suçlarlar. Artık hırsızlık yaparken suçüstü yakalanmışlardır. Hani ünlü fıkradır. Hırsızın biri kümesten tavuk çalıyor, doldurmuş yanındaki çuvallara tavukları, civcivleri, atmış omuzuna, tam kümesin kapısında eli kolu çuvalları dolu yakalanıyor. Cürmü Meşhut Mahkemesi dediğimiz suçüstü mahkemesinde hakimin karşısına çıkarılıyor. Hakim tabii ki onun suçunu yüzüne karşı okuduktan sonra kendini savunmak için avukat istiyor musun diye soruyor. Yasa gereği, usul gereği. İsterim diyor hırsız. Yargıç bile bozuluyor. Yahu neyi istiyorsun diyor. Kümesin kapısında elin kolun çuvalların dolu şekilde hırsızlık yaparken suçüstü yakalandın. Avukat senin neyini savunacak diye soruyor. Hırsız pişkin pişkin gülüyor. Ben de onu merak ediyorum. Acaba beni nasıl savunacak? İşte bu hırsızlar suçüstü yakalandılar. Suçüstü. Efendim şekillerini gördük. Videolar, çekimler, yazılar, sesler, konuşmalar, her şeyi duyduk. Bütün dünya duydu. Ama biliyorsunuz yargılanmadılar. Arsız arsız dolaşıyorlar ortalıkta. Arsız, yüzsüz. Tabii büyük ihtimalle hırsızlıklarına da devam ediyorlar. Kim bunlar? Ne bileyim ben, isim tutamam aklımda. Ben o kadar zeki birisi değilim. Ama ben bunları bir zamanlar görmüştüm. Bundan kaç sene önce, herhalde çocuk yaştaydım daha gördüğümde. Ama aklımda kalmış. Belki de zeka olarak çocuk yaştaydım o zamanlar. Bilmiyorum, tam olarak senesinin hangi sene olduğunu bilmiyorum. Hangi ayın kaçıncı günüydü onu da bilmiyorum. Ama böyle bir şeyleri hayal meyal hatırlıyorum. Sanki birileri Türkiye'yi soyarken suçüstü yakalanmışlardı. Hırsızlar hapse atılacağına hırsızları yakalayan polisler hapse atılmıştı. Yıllar önce, yıllar yıllar, çok çok uzun yıllar oldu. O zamanlarda bir bahçeci bir amca vardı. Bahçeleri suluyordu. İşte bahçeye bakıyordu. Güllere müllere bakıyordu. Gülleri kesiyordu, dikenleri büyütüyordu amca. Öyle ters bir amcaydı o. O daha henüz o zamanlar hırsızlara karşıydı ama. Yani hırsızlar çok eski. Ben kaç yaşındaymışım? Herhalde 10-12 yaşlarında falan olmalıydım. Ha belki zeka yaşı olarak 10-12 yaşındaydım. Onu çok net hatırlamıyorum. Ama öyle bir şeyler yaşadık. Neyse. Hasılı şimdi ben ne anlatıyordum ya? Ha, ben söz ediyordum ve Başka bazı belediyelerden söz ediyordum. Yani canlarım, utanç batağına battığını söyleyen arsız, edepsiz, yüzsüz hırsızlar kendi utanmazlıklarını hiç görmüyorlar. Ya bu nasıl bir şey diye bakıp duruyoruz böyle. Canlarım be. Ne yapalım? Burası bizim ülkemiz. Burası dünyanın en güzel ülkesi. Burada dünyanın en güzel insanları ama en saf, en eğitimsiz, en cahil insanları da yaşıyor. Tabii onların yanı sıra en az onlar kadar da sayısal olarak onlar kadar eğitimli, aydınlık, demokrasiye ve hukuka inanan, laik sistemden asla vazgeçmeyen, hırsızlığın her türüne karşı bütün ahbap çavuş ilişkilerinden nefret eden güzel insanlarımız da yaşıyor. Bu nedenle ben de tavsiye ediyorum. Hangi partili belediye başkanının yerine geldiler? Hiç umurumda bile değil. Beni giden belediye başkanının hangi partiden olduğu ilgilendirmiyor. Adı, ne bileyim adı. Ben isim tutamam aklımda, o kadar kolay değil. Ama canlarım şunu kabul edelim ki hırsızlık hırsızlıktır. Kim yaparsa yapsın. Sapıklık sapıklıktır. Kim yaparsa yapsın. Taciz tacizdir. Kim yaparsa yapsın. A partisi, B partisi, C partisi hiç ilgilendirmez. Yalnız vicdanlı olalım, ahlaklı olalım, hukuka saygı duyalım. Dindarsanız dine saygılı olun. Çünkü mesela İslam dininin en büyük günahlarından biri masum bir insana iftira atmaktır. İslam dininin en büyük günahlarından biri suçüstü yakalanan birisini masum gibi gösterip suçüstü yakalayan görevlileri, devlet görevlilerini hapse atmaktır ya da işten kovmaktır. Bunu yapanların insan olmadıkları, ahlaksız oldukları, hırsız oldukları, şerefsiz oldukları, onursuz oldukları kabul edilir. Çok şükür ki Türkiye böyle bir ülke değil. Olur bir gün yolunuz böyle bir ülkeye düşerse aman canlarım dikkatli olun. Çok dikkatli olun ve orada iyi ki Türkiye'de yaşamışım, iyi ki Türkiye'de yaşıyorum. Benim ülkemde çok temiz, dürüst bir iktidar sahipleri var. Hiç çalmıyorlar, hiç ellerini çırpıyorlar. Tabii, radyoda çalıyorlar. Teyp de çalıyorlar ama gitar çalamıyorlar, keman çalamıyorlar, piyano çalamıyorlar. Olsun ama ellerini çırpıyorlar. Yani bizim ülkemiz ile ilgili bu konuşmayı sakın almayın. Bizim ülkemizde böyle bir şey olmaz. İmkansız. Hani o suçüstü yakalananlar bu ülkede değil, bu dünyanın en güzel ülkesinde olmadı. Olmamış yahut da.
Ben zaten demin anlattım size. Bu ülkede olsaydı hatırlardım çünkü ben. Öyle gözümün önüne geliyor bazı şeyler. Hayal meyal sanki görüyorum. Ya güzellerim benim. Hepinizi çok seviyorum canlarım. Hoşça kalın. Ha, sahip çıkın. Çünkü bir daha bu kadar dürüst bir muhalefet partisi ama çok da saf ayrıca, onu da söyleyeyim. Bulamazsınız. O kadar saflar, o kadar temizler ki karşılarındaki hırsızların hırsızlıklarını suçüstü yakalandıkları halde mesela bazıları onu bile kanıtlamaktan acizler. Neyse yine de siz sahip çıkın. Ha, konuşmamın burası. Canlarım benim, güzellerim benim. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.